İnşallah bitirdiğimiz an, şu anda parselasyon da zaten bitti. Tapular da hazır.
Bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere kente gelen Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan, Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin temel atma törenine katıldı.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bugün buraya toplanmamıza vesile olan sanayi bölgemizin açılışını hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Bakan Yardımcısı İnan'a Osbük Başkanı Memiş Kütükçü, KMTSO Meclis Başkanı Hanefi Öksüz, KMTSO Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı'nın yanı sıra iş dünyasından birçok isim katılım sağladı.
Ya Allah, Bismillah.
Gelen Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan, katıldığı temel atma töreninde Kahramanmaraş'ın inşası ve ihyası için hep birlikte çalışacaklarını söyledi.
Öncelikle ben bütün Maraş halkına ve tüm bölgeye deprem nedeniyle geçmiş olsun diliyorum. İnşallah yaraları hep beraber devletimiz olarak sarıyoruz. Biz de Sanayi Teknoloji Bakanlığı olarak Fatih Kacır Bakanımızın liderliğinde bölgenin sanayisini ayağa kaldırmak için canla başla çalışıyoruz. Hem mevcutların rehabilite edilmesi, hem yeni alanların açılması, hem de yeni sanayi alanlarının ilan edilmesi birkaç koldan bölgenin sanayisini ayağa kaldırmak için çalışmalara başladık. Bugün buradayız. İnşallah önümüzdeki dönemde de hem yeni ilan edilen sanayi alanlarında hem küçük sanayi siteleri için çalışmalarımızı hızlandıracağız.
Başkanım, tabii şehrimizin inşası ve ihyası için değerli oda başkanlarımız büyük gayret gösteriyor. Özellikle bakanlığımız nezdinde yeni gelişmeler var mı efendim?
Yeni gelişmeler, Maraş Küçük Sanayi Sitesi, Merkez Sanayi Sitesi'nin ihalesi tamamlandı. Yakında şantiyeye gireceğiz. Sonra merkezdeki OSB'lerin de genişleme alanları için yeni müjdelerimiz var. İnşallah bu rehabilite ve yeni alanların genişletme çalışmalarına devam edeceğiz.